Evet, Sarsılmaz M iki yüz dördün kutu açılımı gibi bir videosunu yapacağım. Böyle bir kutuyla geliyor. İçinde kullanma kılavuzu var. Bir de takoz var. Bu kılıfını ben kendim aldım. Güzel bir kılıf. Bir de yanında yağ verdiler. Harbi seti, tüfek temizleme seti, seti. Bunlar da benim ilk etapta aldığım fişekler. Bu saçma otuz iki gram. Bu ses mermisi. <clears throat> Bu plastik mermi. Bunlar da tek kurşun. on iki kalibre. Pahalı tabi. Ne yazık ki ülkemizde bu tarz şeyler pahalı. Sarsılmaz M iki yüz dört.